Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle matematik dersi dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz hep birlikte ve sizlere yüz puanı kazandırmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, öyle güzel sorular ayarladık ki bundan böyle hepsini mükemmel şekilde çözeceksiniz ve yazılınızda enfes şekilde geçecektir. Evet arkadaşlar, kanalımızda bundan önce de geometri videolarını da yükledik. Oynatma listesi de var. Oraya da gidip diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sizlerin faydanıza olur diye düşünüyorum. Evet, lafı da uzatmayalım. Birinci sorumuzla başlayalım, buyurun. Birinci sorumuz bir üçgende açı sorusu arkadaşlar. Üçgende ve doğruda açı sorusu. Nasıl bir soru sormuşuz bakalım. Şurada paralellikler var dikkat ediyorsanız. B A F açısı kırk derece. B A F açısı kırk ise e, açı ortayları da vermiş. Çok güzel. Şimdi şu paralellikleri kullanmayı her zaman düşüneceksin. Bu paralel doğruya şöyle bir paralel doğruyu uzatalım. Bak şu paralelliği devam ettirdim sadece. Bunu devam ettirince bakın şu iki açı bu taraftaki açılarla ters açı olduğu için bunlar birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşittir. Burada da bir şu şekilde açıortayımız var. Şimdi ben bu doğruyu şuradan şöyle devam ettirsem ve şu A B doğrusuna da tam bu köşeden bir tane paralel doğru çizsem şöyle. Bunlar da paralel. Ne olmuş olur? Şuradaki kırkla şuradaki yöndeş açı olur ve burası da kırk derece olur. Başka şunlarla da yöndeş açı olur ve buradaki açılar da açı ortay olur arkadaşlar. Aynı buradaki açılar gibi. Ve burada ne oldu? Dikkatli ol bak. Burada bir tane üçgenim oluştu. Nasıl bir üçgen oldu biliyor musunuz? Şimdi bakın. Bir tane iç, bir tane dış açıortay. Hemen size onu şurada göstereyim. Bir üçgende bir tane köşeden bir iç açıortay çizersen, diğer bunun ardışık köşesinden de bir tane dış açıortay geçerse, şuradaki açının yarısı kadar burada açımız olur. Yani bu iki alfa ise burası da alfa açısı olur. Doğal olarak buradaki kırk derece buradaki x'in yarısıdır ve x'imiz buradan seksen derece olarak karşımıza gelir. Gerçekten güzel bir soru. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda hoş bir üçgende açı sorusu. Açıortayları vermiş görüyorsunuz. Şuradaki çizgilere A diyelim, noktalara da haydi buyurun B diyelim. Bu iki açı, bu iki açı bunların toplamı komşu olmayan buradaki açıya eşit. Yani A ile B'nin toplamı buradaki x'e eşitmiş. X eşittir A artı B diye yazalım. Şimdi dikkatli olmanı istediğim bir yer var. Bakın burası A artı B açısı. Bakın şurada da bir A artı B açısı var. Yani bu iki kenar İkizkenar olmadı mı arkadaşlar? Burasıyla şuradaki A D kısmı. İkizkenar oldu. O zaman yüz seksenden sekseni çıkarırsam yüz derece kalır. Ve ben bunu ikiye bölersem ellişer derece şeklinde buradaki A artı B açısını bulmuş olurum. E zaten ben x istiyordum şurada. X'i de A artı B olarak bulmadık mı? O zaman x açımızı elli derece olarak bulduk sevgili arkadaşlar. Güzel bir sorudur kesinlikle. Geldik üçüncü sorumuza. Verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Güzel bir soru da bu. Şöyle arkadaşım, zaten bütün soruları güzel ayarladık ki şöyle size bir yüz aldıralım diye. İnşallah alırsınız. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin eşit olan bu iki kenarsa bu iki açısı eşit olacaktır arkadaşım. Eşit olan açıları her zaman ikizkenar üçgende dar açıdır. Bak bu dar açı. Dar açıysa bu, bunun tamamlayan bu taraftaki açısı da yüz seksene tamamlayan açısı da geniş açı olur. Geniş açı, yani doksandan büyük yüz seksenden küçük açıya geniş açı denir. Doğal olarak ben buradaki onu şöyle çizeyim. Bu üçgende x'i araya alıp şöyle hop şöyle x'i araya alırsam eğer ne oluyor? Bu iki kenarın farkından büyük oluyor. Yani on beşten sekizi çıkarırsam yedi olur. on beş ile sekizin toplamı da yirmi üç arasında oluyordu. Bu üçgen eşitsizliğiydi. Üçgenlerdeki bir tane kenar diğer iki kenarın neydi? Farkından büyük, toplamından küçüktü şeklinde geliyordu. Daha sonra buradan birinci eşitsizliği aldım. İkincisi, burada bir geniş açı var bak. Geniş açının gördüğü kenar da en büyük kenardır. Doğal olarak eğer ki burası doksan derece olsaydı bak. Eğer burası on beş, burası sekiz olsaydı, bu da doksan olsaydı Pisagor bağıntısından ya da özel üçgenlerden sekiz, on beş, on yedi derdin. E sen bunu doksan dereceden büyütürsen eğer buradaki de on yediden büyük olmalı. Ha, o zaman ben x kenarı bir de on yediden büyüktür diye bu ikisini birlikte düşünecek olursam yedi ile on yedi arasında x kenarım olur. yedi ile pardon pardon çok özür. on yedi ile on yediden büyük yirmi üçten küçük olacak. Şurayı yanlış yazdık. yirmi üçten küçük olur. on yedi ile yirmi üç arasındaki tam sayıları sormuş toplam olarak. Onları şuraya şöyle yazalım. beş tane. Bunun pratiği şudur. Bunların hepsini toplamak da olabilir tabii ki ama pratiği şudur. Ortanca terimle terim sayısını çarpmaktır. Ortanca terim yirmi, terim sayısı da beş, çarparsanız toplam yüz elde etmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. Geldik dördüncü sorumuza.
E C D C'ye eşitmiş. Evet, E D sekizmiş. A E B D eşit üç. Başka açıların eşit olduğunu vermiş. Ondan sonra başka verilmeyen var mı diye kontrol ediyorum. Yok. Bu yeşil üçgenin çevresi nedir diye sormuş. Şimdi ikizkenar üçgenlerde şuradaki açılar birbirine eşit. Güzel. Bunların tamamlayanları da yüz seksene eşit değil midir? Şu taraflar. Bunlara çizgi koyalım. Şunlarla karışmasın. Buraya da çizgi koydum. Şimdi takip etmenizi gerektiren çizeyim şöyle arkadaşlar. Bir bu üçgen, bir de buradaki mavi üçgene bakarsanız eğer, bakın bir tane nokta var, burada da var. Bir tane çizgi bulduk, bir tane de bulduk. O zaman üçüncü köşe, burada da şu üçüncü köşe eşit açılardır. Bütün açılarını eşit bulduğum için de açı açı benzerlik bağıntısı gereğince benzer üçgenlerdir. Sonra, bak burası önemli. Sonra, şimdi şu karaladığım kırmızı renkli görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun gördüğü kenar üç. Bu üçgende, sarı üçgende de o karaladığım kırmızı açının gördüğü kenar üç. Ha, o zaman ne oldu bu? Benzerliğin ötesinde eş üçgen oldu. Bu iki üçgen eş üçgense eğer, buradaki çizginin gördüğüyle buradaki çizginin gördüğü de eşit ki bunlar bizim işimize yaramıyor. Sarı üçgendeki noktanın gördüğü üç artı sekiz on bir. Mavi üçgendeki noktanın gördüğü de üç artı sekizden on bir olur. Burası da on bir olduğuna göre bu da on bir. Yeşil renkli üçgenin çevresini sorduğu için sekiz artı on bir artı on birden yirmi iki artı sekizden otuz olarak bulmuş olduk. Yani bu sarıyla mavi renkli üçgen eş üçgenler çıktı. Bütün açılarını eşit bulduktan sonra. Geldik beşinci sorumuza. Açıları vermiş, verilenleri de görüyorsunuz. X nedir demiş. Bakın şu açılara alfa desem, sonra da bu köşeye A desem. A ile alfanın toplamı şuranın tamamı. Güzel, bak şurayı çok iyi izle. Bu açıyla bu açı ikisinin toplamı bunlara komşu olmayan dış açı olarak şuraya eşit. Yani A artı alfa. Sonra şuraya eğer B açısı dersem buradaki alfa ile buradaki B'nin toplamı da buradaki B artı alfa olur. Daha sonra da şuraya da C açısı desem buradaki alfa ile buradaki C açısının toplamı da komşu olmayan burası olur. Ha, ne oldu bakın. İçerideki sarıyla çizdiğim üçgen alfa artı A, alfa artı B, alfa artı C varken büyük üçgene bakarsanız onların köşeleri de alfa artı A, alfa artı B, alfa artı C. Yani bütün açıları eşit bulabildiğim için iki üçgen benzer olur arkadaşlar. Daha sonra da büyük üçgenden, mavi üçgenden başlıyorum. Şu köşedeki alfa artı A'nın gördüğü kenar X. Oradan başlıyorum yazmaya.
Küçük üçgende de aynı açının gördüğü kenarı eşitleyeceksin. Tekrar büyük üçgene döneceksin. Alfa artı C'nin gördüğü kenar on iki. İlk önce onu yazalım. Sonra da küçük üçgende alfa artı C'nin gördüğü kenar sekiz. Onu yazdım. Daha sonra bu denklemi çözeceksin. dörde böldüm bunları. Sonra onla da ikiyi sadeleştirdim. beş. İçler dışlar yaptım. X eşittir üç kere beşten on beş bulmuş olduk. Geldik altıncı sorumuza. Şekilde yer düzlemine paralel on üç birim uzaklıktaki tavanın K noktasına monte edilmiş bir demir çubuk varmış ve iki farklı durumda bunları göstermiş. Şimdi ben burada şu on üç birimlik uzunluğu şuraya çizerek buranın on üç olduğunu şöyle yazacağım. Bakın arkadaşlar, bu Thales teoreminde hatırlarsanız eğer şunların hepsi paralel doğrular. Pratiği şudur arkadaşlar. dörtten yediye ve yediden on üçe ne kadarlık artışlar var? Bakın dörtten yediye ne kadar arttı? üç arttı. yediden on üçe altı arttı. Ha, burası üç, burası altı artıyorsa bunların gördüğü şu kenarlar da üç ve altı ile orantılıdır. Yani ben buraya bir K yazarken buraya da iki K yazabilirim demektir. üç ve altı ile orantılı. Sonra bunlardan yola çıkarsam bu iki K bu bir K idi ya. Şuraya da iki K, buraya da bir K yazdım. Buradan da buraya dikindim. Bakın bunlar yine paralel. Şurası yine on üç. Şimdi de şunu değerlendiriyorum. yediden on üçe ne kadarlık değişiklik var? altı artmış hocam. altı artmayı nereden yaptı? üç K'da. Hmm, üç K'da altı artarsan, değil mi? bir K'da iki artarsın. O zaman buradan iki artarsan nereye gelirsin? dokuza. Gördün mü? Mükemmel çözdün. Thales teoremini bu şekilde çok pratikçe yapabilirsiniz. Ben şuraya onu da göstereyim. Şunlar böyle paralelse, şuradaki bir K iki K kadar uzunluksa, şurası dört, burası yedi, burası da on üç ise dörtten yediye ne artmış? üç artmış. Buradan buraya altı artmış. bir K, iki K. bir K'da üç, iki K'da altı artma. Yani şu bir K, iki K'yı kendin buradaki artışlara göre ayarlayabilirsin. Ya da bunları vermişse buradaki kendin onlara göre artış azalışları ayarlayabilirsin. Bu pratik yöntemidir arkadaşım. Geldik diğer sorumuza. Evet, verilmeyenleri kontrol ediyorum. Yok. Tamam. Çizgiye A dedim. Noktalara da B dedim. A ile B'nin toplamı komşu olmayan dış açı olan şuraya eşit oldu. Ve dikkatli ol. A artı B açısı. Bakın burada da bir A artı B açısı var. Görüyor musunuz? Şu köşe. A artı B. O zaman burası ikizkenar oldu. Neresi hocam o? Bu kenarla bu kenar. İkizkenar. O zaman burası da on beş ise üç çıkarırsam buraya ne kalır? on iki. Bak.
Şurada bir dik üçgeni gördün mü? Gördün. Bu dik üçgende ne var? on iki, on beş var. üç, dört, beş üçgeninin katı. Hiç unutma. dokuz, on iki, on beşten şuradaki A D uzunluğunu dokuz olarak bulduk. Sonra hocam bak soru bitmedi daha. Mükemmel devam ediyorum. Bakın arkadaşım şuradaki B köşesiyle A artı B'nin toplamı görüyor musunuz? B artı A artı B yani iki B artı A doksan derece. Bak burada da bir iki B artı A var. Gördün mü? Bunun tamamı doksanmış. Wow. Burası da doksansa e ne çıktı? Dikten dikindim. Dikten dikilince ne olur? Öklit olur. Bak dikten dikinmek öklidi getirir. Şu uzunluk dokuz. Bu taraf on iki. Burası da x artı üç. Dikten dikinince öklidi şöyle kullanıyorsun. H kare P K. H kare posta kutusu değil mi? H'ın karesi dokuzun karesi eşittir. on iki ile x artı üçün çarpımı. dokuzun karesi ne yapar? seksen bir. Burada da on iki çarpı x artı üç var. İstersen bunları dağıtabilirsin. İstersen böyle bırakabilirsin. on ikiyi buraya bölersen seksen bir bölü on iki. Sadeleştir bunları üçe böl. Burası yirmi yedi yapıyor. Aşağısı üçe böldüm dört yapıyor. Eşittir x artı üçe. üçü de at bu tarafa. yirmi yedi bölü dört eksi üçten üç kere dört on iki. yirmiden on iki çıkar. yirmi yediden on iki çıkar. on beş bölü dört eşittir x olarak gelmiş oldu. Kesinlikle çok hoş bir soruymuş. Ben bu çözümü biraz şuraya alayım arkadaşım. Değil mi? Şimdi şununla karışmasın. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. Şey sekizinci sorumuza özür. A B C dik üçgeninde. Güzel. Açıortayım vermiş. Tamam. Hmm. Enfes sorular ya. Öyle böyle değil. Bak. Bu açılara A desem. Bunu doksana tamamlayan şu köşeye de B desem. Şu da ters açıdan B oldu mu? Tamam. Bak burada bir doksanlık var. Dik üçgenimi gör. Hangi üçgenden bahsediyorum hocam? Bu üçgenden bahsediyorum. Gördün mü bunu? Bak burası A. Burası doksansa doksana tamamlaman için buraya B koymalısın. A artı B doksan. Hocam ne oldu? Bak ikizkenar üçgen geldi. Mis gibi. Burası altı, burası da altı. Şimdi bu ikizkenarı kullanacağım. Yukarıdan aşağıya bir dikiniyorum. İkizkenar üçgende tabanı iki eşit parçaya böler bu diklik. dörde dört oldu mu? sekiz de gitti. dörde dört oldu. Bakın şimdi ben şuradaki hangi üçgen? Şu üçgeni buraya çizeceğim. Dikkatlice orayı takip edelim artık. Şurada bir dik var. Şurası altı. Şuradan bir dik indim. Şu şekilde. Burası dört. Şurası da dört artı x. Öklid'i kullanacağım yine. Öklit neydi? Kenar bağıntısı. altının karesi eşittir. İlk parça, dike kadarki ilk parça ve tamamının çarpımı. dört ile bunun tamamı ne yapar? dört artı dört artı x'ten sekiz artı x. altının karesi otuz altı eşittir. dört çarpı sekiz artı x ise otuz altıyı dörde böl dokuz. dokuz eşittir sekiz artı x ise x ne gelir hocam? bir gelir. Ve bu kadar. Çok güzel bir soruymuş arkadaşım. Geldik dokuza.
Evet, bir benzerlik sorusuna benziyor değil mi? Paralellikleri vermiş. Hemen şunları bir kullanalım. üç, dört ve altı. Katı ne? on iki. O zaman buraya iki kat, buraya üç kat, buraya da dört kat yazabilirim. A E dört kat, E K, E K iki kat. Sonra K C'ye de üç kat dedik. Çok güzel. Bak, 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 bak. Ne geliyor? Şu ve şuraya bakarsan bunlar kelebek. Görüyor musun? Kelebekten şu açı Z kuralından bu açı oluyor. Buradaki açı da Z kuralından bu oluyor. Hop, nereye gitti? Kayma bakayım. Şurası oluyor. Daha sonra şunlar da ters açılardan eşit. İki üçgen bütün açılar eşitse benzer üçgendir. Aynı açıların gördüğü kenarları oranla. Bak, çizginin gördüğü burada ne var? iki K var. Burada çizginin gördüğü ne var? üç K var. Sonra buradaki ortak olanın gördüğü yukarıda altı var. Burada B C var. Şimdi K'lar gitti. ikinin katı üç kat altı. Bunun üç katı B C ne olur? dokuz olur. Demek ki B C kenarı dokuzmuş. Tamam. Sonra şimdi de piramit dediğimiz benzerliği kullanacağım. Bak, bununla şu büyük üçgenin benzerliklerini kullanıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra da bu piramit benzerliğinde de onu da buraya çizelim ki karışmasın artık. Şuraya x dedik. Şuraya dört K dedik. Şurası üç iki daha beş K. Şurası da dokuz. Piramit benzerliğinde ne yapıyorduk? Bunun buna oranı, bunun buna oranı diyorduk. dört K bölü beş K, pardon dokuz K. Bunun tamamı dokuz K yapar. X'in dokuza oranı. Şu K'lar gitti. Buralar birbirine eşitse yukarılar da birbirine eşit. Demek ki X ne geldi? dört birim gelmiş oldu. Evet. Şimdi de geldik algoritmaya. Arkadaşlar demiş ki bir sayının karesini hesaplanan algoritmanın algoritmik doğal dili şekilde verildi. Tamam. Birinci adım verilmiş. İşte başla. İkinci adım bir sayı al. Üçüncü adım sayının karesini hesapla. Bak, sayının karesini hesapla ve kare sayı olarak sakla. Tamam. Sonra kare sayıyı ekrana yazdır ve beşinci adımda da bitir. Tamam. Ne diyor? Bu algoritmayı bir değer girildiğinde algoritma kare sayı, yani buradaki atama yaptığımız o kare sayımız on altıymış. Kare sayıyı nasıl hesaplıyoruz? Sayının karesini alarak. Ha, o zaman bu çıktıyı vermesi için aşağıdakilerden hangisi alınabilir? Bunlardan anlamı şu. Sen buradakinin her birinin karesini aldığında ne buluyorsun? on altı buluyor musun? Onu soruyor. Bir görelim o zaman. Ne çıktı? on altıyı buldum, buldum, bulamadım. Demek ki üçüncü madde yanlış. bir ve ikinci madde bu algoritmayı sağlayan öncüller içeriyor sevgili arkadaşlar.
onuncu sorumuzu arkadaşlar iki tane soru şeklinde ayarladık. E, çünkü iki türlü de bu algoritma net e, şeylerini, sorularını sorabiliyorlar. Ondan dolayı bir de bu onuncu sorunun B şıkkını çözelim istedik sevgili arkadaşlar. Size bütün detayıyla anlatalım ki hiçbir açıklık kalmasın. Bakın her A B reel sayısı için ve bir f fonksiyonu tanımladık ki bu doğrusal fonksiyonları biliyorsunuz. Çok çektiniz o fonksiyonlardan, çok. Ama öğrendiniz muhakkak. Fx eşittir ax artı b şeklindeki tanımlı doğrusal fonksiyonun sıfırını, yani kökünü <coughs> e, affedersiniz arkadaşlar, sıfırını bulan algoritmanın işleyişini algoritmik doğal dil kullanarak ifade ediniz demiş. Şimdi ne yapıyorduk? Birinci adım. Birinci adım başla. Tamam. Geldik ikinci adıma. İkinci adımda ne yapacağız değil mi? Girdileri alacağız. Girdileri, girdilerin alınması. Girdileri al. Şimdi girdileri nasıl alacağız? Kullanıcıdan, onu şuraya yazalım. Kullanıcıdan e, fonksiyonun fonksiyonun katsayılarını katsayılarını benim yazım da çok güzeldir zaten, kesinlikle okuyorsunuzdur inşallah. Katsayıları derken arkadaşlar şunlardan bahsediyoruz. Katsayılarını alalım. Katsayılarını nasıl alacaksın? Katsayıların alınması orada A ve B'yi al diyerek alacaksın. Ve burada şunu söyleyeceksin. A sıfırdan farklı olsun diye oraya muhakkak söylemen gerekiyor. Üçüncü adıma gelirsem, üçüncü adımda, üçüncü adımda ne olacak? Fonksiyonun sıfırlarının bulunması. Fonksiyonun sıfırlarının bulunması. Tamam. Bunu da nasıl yazdıracağız? Bir fonksiyon ataması yapacağız. F sıfır. Böyle F sıfır diye bir fonksiyon ataması yaptım. F sıfırın bulunuşu dedim. F sıfır bul. Bu işlem bu işlem ne yapacak? Bu işlem için F sıfırı F, F sıfırı nasıl atama yapacak? Eksi B bölü A değerinde değerinde bul ve e, eşitle atama yap diyeceğiz. Bu değerde bul ve eşitle atamasını yap. Sonra dördüncü adıma geldiğimizde dördüncü adımda sonucu yazdır. Sonucu yazdır. Ne diyeceğiz? Sonucu yazdırırken de e, F sıfır denen bu atamayı alacaksın. F sıfır denen bu atamayı alacaksın. Şuraya fonksiyonun fonksiyonun sıfırını yaz deyip eksi b bölü a f sıfır değerini buraya yazacaksın, yazdıracaksın diyor. Beşinci adımda da ne oluyordu? Her bir modülde, her bir bilgisayar programında başlangıcında bir başla, bir de bitir vardır kesinlikle. Evet arkadaşlar, Bu şekilde sorularımız vardı. Umarım faydalı olmuştur sorularımız. Bir beğeni atarsanız çok sevindirirsiniz bizleri. Umarım sınavlarınızda on numara beş yıldız gider ve yüksek notlar alırsınız diyelim. Evet, diğer videoları da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.